Dostlar selam, ben Erdem. Bugün sizinle beraber iki nokta bir iksir ortalaması olan bu fırın destesiyle oynayacağım. Maça geçelim. Baktım Siyok yapmamış, ben yapayım dedim. Şöyle başlayalım hızlıca. Taktik hasar yememek, hasar veremezsin çünkü. Ama her maçı yenebileceğimi sanmıyorum. Zaten o kadar şey oyuncu değilim. Başlayalım fırınla. Birinci deprem olabilir. Hmm, bilmiyorum desteği. Şöyle bir yandan çıkalım. Bravo. Bir şey yapmadı. Madem soldan hasar yedik, bu sefer sağdan çıkalım. Tamam, vurmadı. Yıldırım attı, bir kart attı. Hala üç kartı var yıldırıma. Şimdi Tesla atar. Ee, şöyle atar. Şimdi yıldırım atarsak oyunu yavaşlatacağız. Bu daha iyi bir şey. Zaten hızlı hızlı alamayacağız. Hadi bakalım. Vurduk kuleye. Kapatalım. Soldan yıldırım, sağdan yıldırım atar. Şimdi hasar yiyeceğiz. Ne yapabiliriz? Şunu bölelim şöyle. Şöyle şunu yapalım. Tekrar fırın çevirmeye çalışıyorum. Döndü. Oğlum. O kuleyi almışız, iyi. Şimdi golem, golem değildir ya, iksir golemdir. Çünkü golemde büyük büyü olmuyor genelde. Ama iksir goleme daha hızlı olduğu için daha çok oluyor. Oo, şey mi oynuyor acaba? Elit barbar olabilir. Oo tamam. Şöyle yandan çıkalım. İkinci şeyi döndürelim. İyi oldu. Tamam. Kendi ayağına sıktı şu an. Zaten kaç saniye? yirmi saniye kalmış. Şey yapamaz. Hatta bir şöyle bir atak. Tamam.
Ya bitti. Birinci maç iyi oynadı. Bak şimdi kaç? on sekiz elli birde şey yaptım, video çekmeye başladım. Ya daha önce başladım işte. Muhtemelen saat on sekiz elli bir ise on dokuz buçuk sekiz gibi, işte yirmi gibi olur video yayında. Şöyle başlayalım. Boss side.
Let's steal the show.
Bravo.
You want to win the crown from me? Really?
Ya adamın bir kartı bizim şey yapıyor ya. Hızlandıralım bari, daha çabuk çağırsın. Tamam. İki tane çıkarır en az. Bir şey atmaz. Boşluğu kaçırdı. Bravo. Muhtemelen düşük elo. Düşük kupalı. Ne attı? Aynalı. Ya vallahi görmedim ya. Adamın ikisi de olmuyor. Muhtemelen aynayı şeyle yaptı, o yüzden yeneceğiz gibi geliyor. Şöyle bir de öfke. Bu maçı da aldık.
Let's make this
İnşallah. Tamam. Aldık kuleyi.
you. Lost me.
Yine bildirimleri açık unuttum.
Crown's calling me.
Tamam. Şöyle büyük bir şey atamaz diye hatırlıyorum. Ya o ateş ruhu, bir tane ateş ruhu. Tamam. Kim izliyor acaba şimdi, merak. Abi yapmayın valla, yapamıyorsunuz da. Tamam. Ya onu bravo. Ona attı, şu emoji attığına göre klandan biri izliyordur çünkü normal arkadaşlıklardan kimse atmıyor. İzlemiyor işte. <laughs> Madem bir isim çıkardı. Bunu mu oynuyorsun? Tamam. Bravo. Şimdi şöyle özellik bassa. Basmadı. Bari kuleye alak. Aldık. <laughs> iki. dokuz dakika falan olmazsa üçüncü maça falan geçeceğim de dokuz dakika olur illa. Hemen şöyle geçelim. İlk önce bakalım. Kardeşimmiş.
Bu arada cızırtılar, cızırtılar geliyorsa normaldir çünkü sürekli yer değiştiriyorum böyle şey olmasın diye. İşte rahatım bozulmasın diye. Şimdi madem şey şöyle atalım. Şunu da cellat. Kötü oldu. Şöyle alalım. Bir iksir zarardayız ama o da olsun, atak yapacak. Şöyle bir şey yapalım. Topu atalım. En az attığım kart toptur büyük ihtimal. O topa bakacak oradan. Her şey kolay gidiyor. İnşallah hızlıca yüklenir attığımda böyle diyelim. Ya gönül isterdi level'lar yüksek olsun nihayet yapmak ama yapamıyoruz yani. Şöyle bir tomruk. Tutar mı? Yürü gel hadi. Tamam. Şimdi şöyle bir spam. Koşun. Koş. Hadi. Vur. Aha lan. Bir şey olmaz. Şimdi evrim olsa mesela sol kuleyi almıştık biz. Ana kule açılır mı? İskeletlerle açılmıyor ama bir şey olmaz. Zaten öndeyiz.
Let's go. Well done.
Hmm, şöyle atalım. Hasar verelim kuleye. <clears throat> Devam ki. Şimdi kule yaptık, yavaşlattık oyunu ya. Tamam. Evrim dönsün. Topu attık şöyle. Şöyle. İkinciyi de atalım. Şöyle bir de özellik var. Oy, öldü. Aşırı güçlü ya. Aşırı iyi. O P. Aldık. Her gün her gün değişik saatlerde görüşmek üzere.